Alaçatı'da otel sahibi İshak Alp'le sohbet ederken görüntülüyoruz Tamer'i.
Dostlarımızla oturduk, sohbet ediyoruz. Yeni şarkımız çıkacak. Onun sohbetini ediyorduk daha doğrusu.
İshak ve Musa Bey'le vedalaşıp Tamer Deniz'den yeni şarkısının detaylarını öğreniyoruz.
Evet, Rafet El Roman'la birlikte bu sezon çok güzel bir anlaşma yaptık. İnşallah kendisinin El Roman müzik yapımcılığıyla e, yeni şarkımız herhalde on beş gün sonra kliplendirip yaklaşık bir ay sonra da tüm dijital platformlarda yerini alacak. E, Yakıştı Sana isimli yeni single şarkımız. Çok güzel bir duygu. Bir kere yılların e, olağanüstü bir tecrübesi var. E, çok alçak gönüllü, samimi, işini gerçekten çok büyük özveriyle yapan e, ve çok candan bir dost. Benim için patrondan ziyade bir abi oldu. Onu tanıdığım için çok mutluyum. Herhalde uzun yıllar beraber yürürüz diye.
Örnek aldığınız bir isim var mı peki?
Ee, biz yıllardır İbrahim Tatlıses dinleyerek büyüdük. Hepimiz İbrahim abiyi örnek aldık. Bugün Serkan Kaya'da, Özcan Deniz'de, Mahsun Kırmızıgül'de e, hepsinin bence yol haritası ilk çıkışta İbrahim Tatlıses'tir. O yüzden İbrahim abi bizim için bu konuda büyük bir örnektir. Biz de onun yolundan inkar etmeden zevkle yürüyoruz.
Bir süredir kabuğuna çekilmişti Gökhan Kırdar. Teklifleri geri çeviriyordu. Sebebini ilk kez açıkladı. Yeni nesil yönetmenlerin sanatıma karışmalarına izin veremem dedi.
Sanatıma karışıldığı ve müdahale edildiği zaman çok mutlu olmuyorum doğal olarak. Ben ne Osman Sınav'dan, ne Yağmur Durul Taylan'dan, ne de çok değerli Serdar Akar'dan, birçok ünlü müzisyenden hiçbir zaman bir şey almadım. Hep özgür bırakıldım. Ama son dönem yaptığım dizilerde belki de böyle bir kısıtlama, bir baskı ve kendi istedikleri sanatı yapmamı istemeleri benim de bundan başarısız olacağım için. Çünkü ben nasıl içimden geliyorsa öyle enerjimi öyle yüklemeliyim. Bu nedenle biraz uzaklaşmayı tercih ettim ve seçici davranıyorum.
Sevgili izleyiciler, bu hafta Ege'nin cennet köşelerinden birinde Urla'dayız. Bodrum ve Çeşme'nin ardından tatilcilerin en çok tercih ettiği yerlerden biri olan Urla'yı bu hafta sizler için geziyoruz.
Sadece vatandaşlar değil, ünlüler de keşfetti Urla'yı.
Sevgili izleyiciler, Urla sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Tabii Bodrum ve Çeşme gibi burada da yaşayan birçok ünlü var.
Konağın her köşesinde orijinal detaylar var.
Anadolu Selçuk e, şey mimari aslında sahip.
Aa, yukarısı da.
O da
Bir yerde bulup alabileceğiniz bir şeyler değil. Gerçekten özel. Ateş tuğladan duvarlar, kolonlar.
evet.
Üstü ise özel işlemeli Osmanlı Selçuklu motiflerinden ahşap bir lambiri tavan.
Anadolu aynen. Evet. Evet.
Evet. Aslanlı, kaplanlı bizli.
Ivana Sert'in eşi, kayınvalidesi tam bir antika tutkunu.
Dinleme alanımız burada.
Böyle bir.
Resepsiyonda gelen müşterimiz de burada iki dakika bekliyorlar.
Burada plağımız var, kaset çalarımız var değil mi eski?
Tabii tabii eski plak zaten onları bazen açılıyoruz, e, çalıyoruz.
Çok iyi değil mi?
Lambalar, o da antika detaylar. Zaten vitre e, camları, o da konağını En önemli detaylarından biri diyebilirim.
Evet.
Sevgili izleyiciler, sizler de Urla'ya geldiğinizde bu renkli sokaklarda dolaşarak keyifli vakit geçirebilirsiniz. Çeşme ve İzmir'e çok yakın mesafede olan Urla'ya ulaşım da oldukça kolay. Buradan Çeşme'ye ve İzmir'e yarım saatte gidebiliyorsunuz. Aynı zamanda Bodrum'a da gitmek isterseniz üç saat gibi bir sürede Bodrum'a ulaşabilirsiniz.
Bizim burada açıkçası kavunlu dondurmamız çok revaçta. Ondan sonra ballı bademimiz, sakızlı dondurmamız, çubuk vanilyamız çok güzeldir. Özel bir dondurmadır. İthal olarak geliyor. Böyle e, çubuk vanilyalar vardır büyük. Onlar rendelenip o şekilde servis ediliyor.
Şu meşhur vanilyalı dondurmanın tadına bir bakalım.
Evet. Batuhan kaşığın da bayağı bolmuş.
Bizim, bizim bol kepçe işte.
Evet, bayağı yoğun. Buraya geldiğinizde muhakkak deneyin sevgili izleyiciler.
Dondurmanın tadına bakarken resmen atomu parçalıyor bizim Oğuz. Gelelim işin finansal boyutuna. Finansal diyoruz çünkü beş top dondurma için bin elli lira istendiğini bile duydu bu kulaklar.
Ya duyuyoruz açıkçası, üzülüyoruz yani. Yani rakamlar çok yüksek ama tabii işletmeler de haklı. Kiraları yükseldi, kaşıkçıların masrafları yükseldi. Ya benim gibi profesyonel bir kaşıkçı örneğin bir Bodrum'a veya Alaçatı'ya gitse zaten bin lira bin beş yüz liradan aşağı yövmiyesi olmuyor.
Beklentiyi yükseltti dondurmacı Batuhan. Urla'da fiyatlar ne durumda acaba?
Ya vallahi dondurma fiyatları altın fiyatları oldu. Biz bu sene minimum tuttuk fiyatlarımızı. Topumuzu kırk liradan veriyoruz. Ama başka yerlere gittiğin zaman altmış, yetmiş, yüz liradan da başlıyor başka şey, ilçelerde, başka tatil yerlerinde.
Topu kırk liraysa sudan ucuz diyebiliriz dondurma fiyatı için. Devam ediyoruz. Çarşıda Şambalici Serdar Baba çıkıyor karşımıza. Aman dikkat, Serdar Usta demeyin sakın. Ben Şambalicilerin Serdar Babasıyım diyor.
Evet, şimdi de Şambalici Serdar Usta'nın yanına geldik. Merhabalar Serdar Baba, iyi misin?
Serdar Baba, ha Serdar Usta değil, Serdar Baba. İyiyim, şükürler olsun.
Şambali kış tatlısıdır aslında ama Serdar Baba klasiği yazlığa uyarlamış. Ha, beğenmeyenden de para almıyormuş.
Ee, yiyene önce ye diyorum, beğenmezsen para ödeme, bırak git diyorum. Öyle satıyorum.
Önce tattırıyorsunuz sonra.
Önce tadına bakıyor, beğenmezse bugüne kadar daha bir Allah'ın kulu çıkmadı, şükürler olsun. Herkes beğeniyor.
Urla sokaklarındaki gezimiz devam ediyor. Nedir abla bu taç yapıyorsun sen?
Evet, taç yapıyorum. Bunun adı deniz boncuğu. Bu senede bir yıl çıkıyor. Ama bir yılda, evet, bir yılda yaşıyor evinde.
Çiçek senede bir yıl mı çıkıyor?
Şimdi bunu götürdüğün zaman evinin bir tarafına koyarsın. Seneye kadar bu böyle bozulmak şekilde kalıyor.
Oldukça da güzel. Elinize sağlık. Peki işler nasıl?
Şükür be, bir ekmek paramızı çıkarıyoruz, o yeter.
Ne kadar abla bir çiçek?
yüz lira. Evet.
Nereden geliyoruz?
Evet, Balıkesir Bandırma.
Bandırma'dan.
Erdek. Kapıdağ Yarımadası da diyebiliriz bu arada, tanıtımımız da olsun. <chuckles>
Kızlarla sohbete devam edelim.
İlk defa mı geliyoruz buraya?
Evet, buraya ilk defa geliyorum.
Beğendik mi?
Çok beğendim ben. Bayağı güzel.
Siz mi getirdiniz arkadaşınızı? Ön ayak oldunuz herhalde.
Ortak kararla evet, öneri sunduk ve sonuç buradayız. <chuckles>
Hakkını vermişsin Güneş'in.
Arkadaş ilk defa bu kadar yanıyor bir de. <chuckles> <laughs> Onu ben yaktım diyebilirim. <laughs>
Kızlar kafa dinlemek için gelmişler Urla'ya.
Aslında Çeşme ve Alaçatı'dan e, buraya bir kayma mı denir tabiri caizse. E, biraz daha hani kalabalıktan uzaklaşma, çünkü insan tatil deyince de birazcık da meditasyon, dinlenmek iyi gelir diye.
on dördüncü senesinde on birinci kez Toprak Sahne Tiyatro Festivali'ni e, organize ediyoruz. Hem Urla'da e, Atatürk Kültür Merkezi'nde, hem Bademler Köy Tiyatrosu'nda, hem de e, Zeytinler ve Ba- Barbaros Köyü'nde e, halka açık ve ücretsiz oyunlar oynatacağız, tiyatro oyunları oynatacağız.
Burada yerel gazozlar var. Hepsi yerli üretim. yüz elli çeşite yakın gazozumuz var.
yüz elli çeşit.
Evet. Burada üretimde olup da olanlar da var, olmayanlar da var. Favoriler damla sakızlı gazozumuz var şöyle. Bu Alaçatı'nın.
Markayı çevirerek şey yapalım.
Tamam.
Türkiye'nin dört bir yanındaki gazozları dükkanında toplamış beyefendi. Sadece gazoz toplamamış. Eski motosikletler, radyolar, eski tip gazlı lüks aydınlatmalar, ne ararsanız var.
Bundan memnun muyuz, memnun değil miyiz o tartışılır. Evet, popüler yani. Bütün İstanbul, Ankara buraya akıyor. Ya bize dolaylı olarak faydası oluyor ama bu rahatsızlık konusu da oluyor yani açıkça.
İzmirli bu ilk arkadaş da Urla'nın çok fazla reklamını yapma taraftarı değil. Bu güzelliklerin tek sahibi olmak istiyorlar.
Yani bence Urla çok güzel. Çok reklamını yapmayalım da olmasın. <laughs> Bence ama e, tabii ki de bence Alaçatı'ya ziyade e, aynı şekilde böyle köy içi falan da gayet güzel. Alaçatı'ya benzer bir havası var. Güzel yani, buraya da gelinebilir.
Emlak uzmanı Dilek Hanım'dan alıyoruz fiyatları.
Fiyatlar nedir ortalama? İyi bir villa, havuzlu bir villanın fiyatı kaç liradan başlıyor?
on beş milyon T L'den başlıyor. Sınırı yok.
O derece.
Aynen.
Yıldızı her geçen gün biraz daha parlayan Urla'da fiyatlar yakın zamanda Çeşme ve Bodrum'la yarışacak gibi duruyor.
Gazete Magazin'den herkese günaydın. Bodrum ve Çeşme sahillerinden çok özel görüntüler, hiçbir yerde olmayan röportajlar ve magazin gündemini sarsacak özel haberlerle bir kez daha karşınızdayız. Dilerseniz hemen başlayalım. Alaçatı'yı sallayan bir düğüne konuk olacağız. Ezgi Mola ile eski eşi Mustafa Aksakallı'nın buluştuğu anlarda neler yaşandı? Murat Boz evliliğe yeşil ışık mı yaktı? Dilan Çıtak'la eşi Levent Dörter boşanıyor mu? Hepsi ve daha fazlası haberimizde.
Valla geldik, saçı, makyajı, her şeyi hazırladık. Özenle bugün hazırlandık. Ee, heyecanlıyız onlar için.
Derya Uluğ'un hemen ardından siyah strapez elbisesiyle Ezgi Mola beliriyor kapıda.
Arkadaşlarımızın düğününe geldik. Onların mutlu anını paylaşalım istedik böyle yani.
Düğüne nasıl bir hazırlık yaptınız böyle? Siyahlar içerisinde.
Evet, böyle sade.
Derya Hanım da geldi, o da siyah giyinmişti.
Valla en garanti şey çünkü her zaman. Dolapta bulunması gereken garanti şey siyah.
Blues Brothers misali siyahlara bürünen Murat Boz'la İbrahim Büyükak da birlikte geldi düğüne.
Nikah şahidimiz de geldi. Murat Bey merhabalar.
Merhaba, merhabalar.
Merhabalar efendim.
İyiyiz. Arkadaşımızı evlendirmeye geldik. Mehmet diyorsa bir bildiği var.
Bir şey söyleyeyim, oradan da bir şey gelebilir.
Mehmet'in lafı üstüne laf
gelmez. Bir şey denmez, denmez.
Demek ki bir arayış var.
Şu an Yani, e, şu an <laughs>
bakacağız. düğün düğün abi. Düğün düğün geziyoruz abi. Dü dünürler olarak, görücü olarak geliyorum abi yanında.
Kısmet mi arıyoruz?
Kısmet arıyoruz. Helal süt yapmış birini bulursak inşallah.
Hayırlısı, hayırlısı.
Bakalım hayırlısı.
İbrahim Büyükak Hızır gibi yetişti Murat Boz'un imdadına. Gelin hanımın heyecandan ayağı yere basmıyor ama iyi arkadaş nasıl olunur dersi veriyor resmen. Kendi düğününde bile dostu Murat Boz için kısmet bakıyor.
Bence Murat buradan çok iyi kısmetler bulur ama bakalım. <laughs>
Düğüne katılan isimlerden biri de Levent Dörter.
Arkadaşlarımızın bu mutlu günündeyiz. Onlarla beraber bu gece geçirmek istiyoruz. Onun için geldik.
Sizi yalnız gördük ama.
E, işimiz vardı. Ben bir Antalya'dan geliyorum. Onun için böyle birazcık yollar kesişmedi bu seferlik. Öyle diyelim.
Dilan Hanım'ı göremedik mi yani?
O Bodrum'da.
Bodrum'da.
Evet.
Herhangi bir sıkıntı var mı? Peki devamlı gündeme
Yok, üç kedi bir köpek var. Bırakamıyoruz abi. Bakarsan o da gelir. Söz.
Arkadaşım, kardeşim, çocukluk arkadaşlarım. Yani düğündekilerin yarısı arkadaşım çocukluktan. Evet. En mutlu günlerine şahit olmaya geldik.
Nasıl geçiyor? Daha burada mısınız?
Yok, bitti.
Dönüş ne zaman?
Tam tarih saat vereyim mi? Karşılayacağım da.
<laughs> Sinem Hanım nasıl bu arada?
İyi, Sinem'in işi vardı. Bugün ayrıldı. Hı hı. Çeşme'den ayrıldı.
Ha, siz burada teksiniz.
Bugün itibariyle.
Çok fazla röportaj vermiyor. Çok ortalarda görünmüyor. Konuşsa bile ağır takılıyor.
Efendim hemen yeni diziyi soralım. Hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun inşallah. Bakalım.
Partnerinizi merak ediyoruz ama.
Ben de ediyorum.
Ee, söylenenler gibi Esra Bilic mi yoksa?
Yok.
Bilmiyor musunuz ya?
Kendin gazeteciliğini araştıracaksın.
Evet, araş, araştırdığım kadarıyla bu kadarını buldum ama.
Az ama öz magazine görüntü veriyor.
Kalacak mısınız burada, hemen dönecek misiniz?
Döneceğim Bodrum'a. Annem çocuklarla beraber olacağım. Sonra Kıbrıs'a gitmek için İstanbul, İstanbul'dan Kıbrıs, Kıbrıs'tan Bodrum, Bodrum'dan yine Alaçatı.
Yoğun bir takvim programı var galiba.
evet, Evet.
İzmir'in gözbebeği Çeşme bu sene magazinin de gözbebeği oldu. Hep ne diyoruz? Ünlüler nerede? Gazete Magazin orada. Yaz boyu biz de Alaçatı sokaklarında mekik dokuduk. Şimdi koca bir mevsimin Z raporunu alalım hep birlikte. Bakalım sezon boyu neler yaşanmış Çeşme'de.
Bodrum'dan sonra bir de Alaçatı'ya gelelim dedik. Hazır gelmişken burada da vakit geçiriyoruz ya.
Pizza canavarı oldular.
Bayağı da bir aç mısın ya, gördük öyle.
Abi biz her zaman açız abi.
<laughs> Tatil yaptım, geldim. Muhteşem. Yalnız bugün sekiz saat yol geldik.
Evet. Bayağı bir yorucu geçti galiba.
Evet. Normal dört buçuk saatte geldiğimiz yolu sekiz saatte geldik.
Peki mürüvvetini görmek ister misiniz?
Ama üçüncü şansımızı deneyeceğiz.
Sorun mu sevelim artık? Yani. Özcan Bey'in sahnesini nasıl buldunuz?
Güzel.
Özcan Deniz arkada turladı iki bin yirmi beş yazı boyunca.
Nerede kaldı bu çocuk diyordum ben.
Abi yemin ediyorum yollarını gözlüyorum.
<laughs> Eyvallah.
Ee, Samar Hanım da az önce geçti.
Yakaladın mı kızı? Darlamadın inşallah.
Yakaladım ama Vallahi yok abi. Nasılsın, iyi misin dedim. Kafayı salladı. Sahnenizi nasıl buldunuz dedim. Yine kafayı salladı. Tamam Apo dedim, indir dedim.
İzzet Yıldızhan. O da Çeşme gecelerinde aile boyu verdi röportajlarını.
Artık İzmirliyiz yani şu an İzmir'de yaşıyoruz. İş yerim, bir tane otelim İzmir'de, ikincisi Ankara'da. Ama genelde bütün ailem İzmir'de. Ben de İzmir'de yaşıyorum. Artık Çeşme bizim için tatil değil. Çeşme bizim artık ikinci bir evimiz gibi yani, öyle düşün yani.
Gazete magazin farkıyla çılgın kızı bu kez plajlarda yakaladı.
Oturuyorum ve kaçarak gidiyorum.
Kaçarak. <laughs> Biz de koşuyoruz. Barış Barış.
Koş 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 koş. Sen de gel. Koşsana.
Siz ayağınızı, sizin de ayağınızı ısının.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Of nasıl kesti biliyor musun taş? Ayağınıza bir şey olmadı değil mi Yıldız Hanım?
Evlilik hazırlığı yapan Sıla Türkoğlu hangi açıklamasıyla şaşırttı? Kıvanç Tatlıtuğ Sazan Sarmalı kadrosundan çıkarıldı mı? Salih Bademci kızını neden yanından ayırmıyor? İstanbul gecelerinde renkli bir tura çıkıyoruz.
<laughs> Çok hazırlandım bunu cevaplamak için.
Hazırlık boşa gitmesin o zaman. Paylaş mutluluğunu bizimle sevgili Sıla.
İtalya e, fikri ilk öncelikle kimden çıkmıştı onu soralım.
Ya ben İtalya'yı çok merak ediyordum zaten. Daha önce de böyle röportajlarımda söylemiştim. Herhalde erkek arkadaşımın da aklında oradan kalmış. Ve çok tatlı, çok güzel bir sürpriz yaptı bana. Hem çok beğendiğim ve merak ettiğim bir yerde. Böyle özel bir anımızı daha da özel kıldık. İkimiz de çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Ne diyeceğimi de bilemiyorum böyle sorular karşısında çok utanıyorum yani.
Hazırlıklar başladı diyelim artık evlilik...
Yok hayır demeyelim canım, o kadar da değil.
<laughs> Çünkü evlilik teklif edildikten sonra derler ki çok fazla uzatılmaması da lazım derler ama sizin düşünceniz nedir bu konuda?
Öyle derler. Biz biraz akışta yaşayan iki insan olduğumuz için yani bu da aklımızda yoktu. Ama hayat böyle bir yere bizi getirdi. O yüzden hiçbir şey planlamıyoruz. Hayat bize ne getirir, ne zaman getirir bilmiyorum. Her şeyin hayırlısı olsun diyorum. Hayırlı zamanda olsun, doğru zamanda olsun.
İstanbul gecelerine dönüş yapan Bensu Soral'la eşi Hakan Baş bir mekandan çıkarken kameralarımıza yakalanıyor.
Nasılsınız diyelim ilk öncelikle?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz.
Merhabalar.
Afiyetler olsun diyelim efendim.
Teşekkür ederim.
Bronz teninden anlaşılacağı üzere film çekimleri başlamak üzere.
Sazan Sarmalı ikinci filmde, şimdi dizi olacak.
Evet.
Karun adı.
Karun adında, pardon, çok özür dilerim.
evet, aynen, Hiç önemli değil. Ee, kadro da zaten galiba açıklandı.